Şimdi Gamze Sakallıoğlu cinayetinde gelin Nazlı da çok emin konuşuyor. Cezaevine gireceksiniz yakında, biz sizin cezaevine gireceğinizi göreceğiz diyor. Zaten şu an anne baba denetimli serbestlikle dışarıdalar. Gamze'nin rahmetlinin anne babası diyorlar ki şu anda Halil'le Turcen de karşımda. Onlar da diyorlar ki kızımızın başına ne geldiyse bütün bunun nedeni ya cinayeti biliyor ya da cinayete neden oldu. Gelinimiz Nazlı. O geldikten sonra evimizin huzuru kaçtı gitti. Şimdi daha öncesinde e, Turcen, sen daha öncesinde bir sürü insandan şüphelendiğinden bahsediyordun. Yok bir sürü isimler verdin. Sonra onların hepsinin bir taktik olduğunu söyledin değil mi Turcen? Peki e, şimdi tekrar Nazlı'ya döndük. Şimdi Nazlı burada. Nazlı diyor ki ben diyor katilsem diyor ben buradayım. Siz neden Bodrum'dasınız diyor. Onlar da diyorlar bizim orada işimiz gücümüz var diyorlar Nazlı. E, arılarımız var işte çalışmamız lazım diyorlar. Neyse yayınla önce bir bağlanmadılar. Sessizliğini korudular. Şimdi seninle yüzleşmek, hesaplaşmak istiyorlar. Şimdi üç sayfalık bir mektup kaleme almış. üç mü dört? Şöyle dört sayfalık bir e, şey yazı kaleme almış Halil. E, gideceklermiş seninle ilgili savcılığa e, suç duyurusunda bulunacaklarmış.
Bulunsun.
Senin kilit isim olduğunu, kara kutu olduğunu söylüyorlar. Doğru mu Turcen? Her şeyi, Gamze'nin her şeyini siz mi biliyordunuz, Nazlı mı biliyordu?
Nazlı biliyordu.
Bir şey diyebilir miyim?
Nazlı, ne, neyi biliyor Nazlı? Gamze ile ilgili neyi biliyor? Yani bu cinayetin kara kutusu neden Nazlı?
yedi yirmi dört onun yanındaydı. Ben kocamla çalışa gidiyordum. Onun için her şeyi o biliyordu. Onun yanındaydı. Çocuğun beynine girmiş, ola, kandırmış olabilir. Her şeyi ayarlayan o. Ben öyle düşünüyorum.
Peki ama bu cinayetten, arkadaşlar sessiz olun.
Gerçek, gerçek olan da
Cinayetten, bak cinayetten on beş gün önce e, oradan ayrılıyorlar, gidiyorlar, bir kavga ediyorsunuz zaten. Değil mi? on beş gün önce. Sonra onlar gittikten on beş gün sonra cin...
hep oluyordu zaten.
Ha, söyle Naz şey, söyle Turcen.
Hep kavga oluyordu. Bunun sebebi belki bu kendisi bize kumpas kurdu. Nereden bileyim? Çünkü Durmuş'un mefar konuşmuş. Na, şey Gamze değilmiş.
Bir dakika, kim ne dedi, kimle kim konuşuyormuş?
Ben bunu öğrendim. Gerçek bu. Bizim Durmuş'la Mefargil konuşmuş. Nazlı veya Mefar biliyor. Annesi biliyor bizim buraya o gün lahmacun yapıp toplanacağımızı. Ben geçen gün de bunu anlatmaya çalıştım.
Yani orada sizin toplandığınızı Nazlılar biliyorlar mıymış? Doğru mu?
Hayır ya, ben nereden bileceğim ya? Hayır, yeni yeni şeyler çıkartıyorlar ama bunlar ne iş ya?
Evet. Mefar'dan
Ben bir şey diyebilir miyim? Bak az
Mefar'dan
Bir dakika dinleyeyim dinleyeyim Turcen bir şey, bir dakika Turcen
önce söyleyecektim.
Pasaport üzerinden görüntülü.
bu önemli.
Bas, basmak üzerinden görüntülü konuşmuşlar.
Hatta o zaman dört yüz milyon lira para istemiş.
Para bile istemiş.
Durmuşlar.
İnkar mı edebilecek?
Benim haberim yok.
Ha bir dakika bir dakika bir dakika. Cinayetin işlendiği işte e, günün işte bir gün öncesi, yani sizin lahmacun yediğiniz gün e, on altı saat on yedi sıralarında, o sırada Durmuş'u mu e, eniştesini mi arıyor Mefar, görüntülü arıyor?
Bir hafta önceden, bir hafta önceden.
Ha bir hafta önceden.
Evet, anlatmak istediğim buydu. Ben Gamze ile konuşulmuş sanıyordum. Hayır, Mefar'la Durmuş konuşmuş.
Dur.
Doğrusu buymuş.
Ne söylüyorlar ben anlamadım ya.
Ya bu Sakarya'da Mefar e, Durmuş'la konuşmuştu. E, WhatsApp'tan görüntülü çocuğu göstermişti. Onu söylüyor herhalde bu ya.
Evet, evet.
Tövbe yarabbim tövbe.
Şimdi ben e, yani şunu şunu söylüyorlar.
Yalan söylemiş.
Didem Hanım bunlar var ya e, Sakarya'dayken Mefar e, Durmuş'la görüntülü görüşmüşler.
Bir daha. Evet.
Hatta o zaman Durmuş'tan dört yüz lira para istemiş. E, Milas'a gelmek için.
Tamam, bunu biliyoruz.
Bunlar
Bunu biliyoruz. Bu yeni bir şey değil.
biliyoruz.
Heh.
Çünkü burada e, Durmuşlar benim burada ziyarete geleceklerini bunlar biliyor.
Bir dakika, Durmuş'un size bir hafta sonra geleceğinden Durmuş şey Mefar'a bundan mı bahsediyor? Ben bir hafta sonra gideceğim.
Evet, evet, evet.
Evet, evet.
Bir hafta sonra buraya ziyarete geleceğimizi Mefar biliyor. Nazlılar biliyor bunu.
Ya özür dilerim. Durmuş'u bir hafta önce arıyor. Cinayetten bir hafta önce Durmuş'u arıyor. Şimdi bak arıyor. Mefar Durmuş eniştesini arıyor. Cinayetten bir hafta önce. Diyor ki bana diyor dört yüz bin lira diyor para ver diyor. Borç ver para ver diyor. Bunu, ama o sırada Durmuş bir hafta sonra size...
Evet. Durmuş,
Bir, e, Halil'cim şimdi...
Kaçırmış Didem Hanım.
Ha?
Durmuş ağzından kaçırmış.
Babamlara, babamlara gideceğiz.
Babamlara ziyarete gideceğiz. Gelecek hafta demiş.
Gelecek hafta demiş.
Lahmacun yapacağız diye ağzından kaçırmış.
E, o zaman özür dilerim, Durmuş bir hafta sonra size gelip bir e, bir planla o zaman size gelmiş. Demek ki bir hazırlık yapmış.
Hayır, hayır, Durmuş değil.
Hayır, hayır, hayır. Bunu planlayanlar Mefar, Mefar gibi. Madem bizim burada to Durmuşları toplanacağını biliyor.
Mefargil.
Bizim burada hep beraber yiyeceğimiz içeceğimizi biliyor.
Tamam tamam anladım anladım. Bak Halil'ciğim tamam anladım, ikinizi anladım. Şimdi Durmuş'un bir hafta sonra size geleceğini e, öğrenmiş. Durmuş'tan öğrenmiş. Şimdi Durmuş e, size tesadüfen geldiğinden bahsetmişti. E, ve demişti ki işte biz orada ya Fatma da ondan bahsetmişti. Planlı programlı bir ziyaret değil demişti. Kızınız Fatma. Durmuş'un...
Değil zaten biz konuşmuştuk.
Değil, değil zaten.
Planlı, planı şuydu. Biz onlar gelecekti, hamur yoruk gelecekti.
Ha?
Hem geçecek hem lahmacun edecektik. Haftaya da sizde duralım denilmişti önceden.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Bunu söylüyorum.
Ee, şimdi bundan haberiniz var mıydı sizin? Durmuşların e, senin kayınvalidenin evine gideceğinden haberiniz var mı?
Yo onu duymadım.
Ha.
Onu duymadım. Sadece çocuğu gördüler.
Çocuğu gördüler.
Hı hı.
Yalanlıyor.
Görüntülü WhatsApp'tan konuştular.
Her şeyi yalanlıyor. O Ahmet'i de yalanladı.
La bir sus be.
Mesajları da yalanladı. Gamze'nin mesajlarını biz mesajı yazma dediğimiz halde konuşmuş.
Abla bir şey diyebilir miyim?
Bizim mesajda.
Bunlar neyi konuşuyor?
Ya şunu söylüyorlar. Biz diyorlar Mefar ve Nazlı Sakarya'ya gittiğinde e, özür dilesinler, onları eve alırım gibi ben bir şey söylemedim onlara diyor.
Evet,
Doğru mu Turcen?
Hayır söylemiş ya. Hasan Ormancı'ya sorun abla.
Bir dakika.
Hasan Ormancı'yla ne alakası var bunun?
Evet.
Sen kıskanmaların gelmesi diye her zaman mal lafı ediyordun.
Evet.
Malın lafını en çok sen ediyorsun.
Ana.
Bizim bütün şüpheleri sana getiriyor.
Şimdi bir dakika. Bir dakika bir saniye. Şunu diyorsunuz yani. E, biz asla ve asla Nazlı eve gelsin ya da Mefar eve gelsin, e, özür dilesinler eve alırım diye bir şey söylemediniz mi Turcen?
Hayır.
Hayır hayır hayır.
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 Bizi aramayın dedi.
Bunlar bir dakika.
Ha, söyle söyle.
Ben dedim ki buna e, Didem Hanım e, çocuğuna mesaj yaz, e, yazıp gönderiyorlar bunlar.
Evet. Hı hı.
Bunlara dedim ki en sonunda çocuğu maşa olarak kullanmayın. Hatta Mefan'ı kendime telefonla görüntülü mü aradım, normal mi aradım bilmiyorum geçmiş gün. Dedim ki çocuğu maşa olarak kullanmayın, bir daha da mesaj falan ıvır zıvır yazık beni aramayın bir daha dedim.
Arayıp da küfür etti. İnsan gibi konuşmadı böyle. Arayıp da küfür etti.
Ya.
Arkadaşlar WhatsApp,
O kapattı,
Ha?
WhatsApp, WhatsApp.
telefonu kapattı.
Bir şey diyebilir miyim? Ya bak çok önemli bir şey diyeceğim ya.
Sadece o mesajlarda
Tabii dinleyin, dinleyin. Nazlı çok önemli bir şey söyleyecekmiş.
Bunlar neden cezaevine girmekten korkuyor? Bana bunun hesabını versinler o zaman.
E herkes korkar cezaevine girmekten canım.
Ama abla hayır, bunlar yani bildiği bir şey var ki korkuyorlar. Ben korkuyorum demiş herkese ya.
Tamam. Turcen öyle mi dedin?
Bir daha bağlanmam.
Nazım Mefa, bir dakika.
Bak duymuyorum ben senin dediğini.
Nazım mesaj hizmeti tutsun dediğini
Evet. Öyle dediler.
söyledi. Mesaj istemedi. Sözlü olarak söyledi.
Az yedi hizmetçi tut, doğru.
Şimdi,
Gençler mesaj oraya.
Mikrop.
şimdi, şimdi biz o bir dakika, bir dakika Turcen, Turcen,
Yok.
Ben mesaj
Turcen, Turcen bir dakika Halil. Şimdi e, Gamze ile Nazlı'nın arasındaki mesajları galiba ekrandan yeni gördünüz. Doğru mu? Bilmiyordunuz bunu siz.
evet, ben yeni
Evet,
Bal,
gördüm daha.
evet. Naz.
Turcan bal gibi de biliyordu.
İki, o tek öyle gördüm.
Gamze'nin yanındaydı. Geç o şeyi, geç o işi sen.
Hayır, yanında değil.
Hı hı.
Sen yanında mı biliyorsun?
Yanındaydın ya.
Yalancı. Sensin yalancı.
Hı hı, sensin.
Sensin.
Yalancı belli oluyor.
Ama bu işin içinde diyorum ben.
Nereden biliyorsun? Bir dakika Halil, bir dakika Turcen. O sırada görüntülü mü seni aradılar? Sen o sırada Gamze'nin yanında Turcen Halil olduğunu nereden biliyorsun?
Ya hayır, annesi zaten gündüzleri Gamze'nin yanında. Biz yoktuk ki. Bu Gamze tek kalmasın diye bir yere gitmiyormuş zaten. Bu Gamze'nin kendisi söylüyordu çocuk.
Tamam, duydu mu Turcen? Söyle canım.
Yalan.
Ben orman işinde
Ha, her şey
Ben
çalışıyorum sabah.
yalan.
orada
Oh yalan.
sen vardın.
Yalan. Tabii yalan. Göreceğiz yalanı.
Seninki yalan.
Turcen. Sen
Seninki her
Şimdi,
dur.
şeyin yalan. Her
şimdi Halil.
Aha.
şeyi benim üstüme kalkacak.
Ama sizin bunlardan buraya ben durmuş haberiniz var.
Ya he he ya. De git ya.
Bir dakika, bir dakika diye bağır.
Bal gibi de
Halil, Halil.